Son zamanlarda üçüncü nesil idollerin satışları beklenenden düşük seyretti. Ancak iki bin on dörtte J Y P Entertainment etiketi altında çıkış yapan ve yıllar içerisinde büyük başarı elde eden got yedi gibi grupların hikayesi bu durumu anlamak için önemli bir örnek teşkil ediyor. got yedi J Y P'den ayrılarak hem tarih yazdı hem de J Y P için yeni bir emsal oluşturdu. Son grup faaliyetlerinden bu yana şirketlerinden ayrılmayı planlayan gruplar genellikle üyelerin solo kariyerlerine odaklandığı, bazılarının askerlik görevini yaptığı bir döneme giriyor. dokuz Temmuz'da eski got yedi üyesi Yugyeom'un T P O albümünün satış rakamları da açıklandı. Bazı hayranlar T P O'nun ilk gün satışlarının önceki albümlerine kıyasla düşük olmasından şaşırdı. Ancak bu rakamlar erken rapor edilmişti ve ön siparişlerin sona ermesinden sadece birkaç saat sonrasını yansıtıyordu. Ertesi gün rapor edilen toplam satışlar dört bin yüz altmış bire yükseldi ve altıncı günde beş bin yedi yüz seksen kopyaya ulaştı. Bu rakamlar önceki stüdyo albümü Do It'in ilk hafta satışlarından çok da uzak değildi. Ayrıca T P O yayınlandıktan sonra birçok Kore listesinde yer aldı. Albüm satışlarının toplamı her zaman göründüğü gibi olmayabiliyor. Blackpink'ten Jennie ise Y G Entertainment'a katıldığından beri uzun süredir sevgili dedikodularına konu oluyor. Özellikle de G-Dragon ve B T S'ten V ile olan ilişkileriyle ilgili flört skandalları Jennie'nin aşk hayatını sürekli gündemde tutmaya devam ediyor. Haklarında hiçbir dayanağı olmayan hikayeler uyduruluyor ve bu yüzden bu söylentilere pek de güvenilemez. Ama Twitter'da Mingyu ve Jennie'nin aynı telefon kılıfını kullandığı fotoğraflardan oluşan bir kolaj paylaşıldı. Fotoğraflarda aynı pozları verdikleri de iddia edildi. Bazı hayranlar bu yüzden Mingyu ve Jennie'nin çıktığını iddia etti. Tweet yarım milyon izlenmeyle viral oldu ve bazı hayranlar bunu ciddiye alırken diğerleri Mingyu'nun videolarını yayınlayarak ona destek oldu. Elbette herkes aynı kılıfı satın alabileceği için sadece aynı kılıflara sahip olmak onları bir çift yapmayacaktır. Min Hee-jin'e karşı açılan dava ve kaynak müziğin tepkisine bakalım. on beş Temmuz'da Source Music'in ADOR C E O'su Min Hee-jin'e karşı dava açtığı bildirildi. Hukuk sektörüne göre dava Min Hee-jin'e hakaret ve iş değişikliği nedeniyle tazminat talebiyle açıldı. Talep edilen maddi tazminat miktarının yaklaşık üç yüz altmış dört bin Amerikan doları olduğu ve daha sonraki hesaplamalar sonrasında artmasının muhtemel olduğu söylendi. Source Music davasının başlangıçta Min Hee-jin'le ilgili üç ana konuyu kapsadığı da bildirildi. bir. NewJeans üyelerinin sözleşme şartları, iki. Kendisine HYBE'ın ilk kız grubunu çıkarabileceğine dair söz verdiği iddiası, üç. Source Music'in NewJeans üyelerini ihmal ettiği iddiası. Ayrıca Min Hee-jin'in iddiaları nedeniyle Le Sserafim'in kötü niyetli yorumların hedefi haline geldiği iddia edildi. NewJeans'in çıkışının şirket tarafından ihmal edilmesiyle sonuçlandığı öne sürüldü. Source Music, Min Hee-jin'in iddialarına karşı kanıt topladığını ve bunları sunduğu bildirdi. Sunulan deliller arasında NewJeans'in çıkışının Min Hee-jin'in konser hazırlıkları sebebiyle ertelendiğine dair kanıtlar da yer alıyor. Şirket ve kamuoyunun Le Sserafim'in ilk çıkış yapacağı zaten bildiği göz önüne alındığında Min Heejin'e karşı açılan dava Source Music'e karşı olumsuz tepkilere sebep oldu. Bazı kişiler Le Sserafim ve Source Music'i boykot etmekten bahsetti. Ancak birçok hayran Source Music'in harekete geçmesini ve NewJeans'in bu durumun onu etkilememesini istiyor. Bazı Koreli kullanıcılarsa Le Sserafim'in Min Heejin yüzünden değil, grup üyeleriyle ilgili diğer tartışmalardan, mesela Coachella performansı, Kim Garam'ın sözleri ve Sakura'nın Weverse'de yayınladığı gönderi sebebiyle kötü niyetli yorumlar aldığı belirtiliyor. Bu durum Min Heejin'i şirketten ayrılması için korkutmaya çalışan bir girişim olarak da yorumlanabilir. Daha fazla gelişme için sizler de kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.